T-70 Genel Maksat Helikopter Programı kapsamında yüksek yerlilik oranıyla üretilerek kullanıma sunulacak helikopterler için yer testleri devam ediyor. Bu kapsamda geçen yılın sonunda hangardan çıkan ilk T-70 helikopterinde yer alan başta motor ve dişliler olmak üzere sistem ve alt sistemlerin performansları değerlendiriliyor. Aynı zamanda yerli üreticilerin sağladığı bileşenlerin kalifikasyonları gerçekleştiriliyor. Helikopter yer testleriyle bu yıl yapılacak ilk uçuşa hazırlanıyor. Yoğun test uçuş trafiğinin ardından 2021'de helikopterlerin teslimatına başlanması hedefleniyor. Program kapsamında Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ TUSAŞ ana yükleniciliği ve ASELSAN, TEI, Alp Havacılık, Sikorsky alt yükleniciliğinde toplam 109 adet T-70 helikopteri üretilecek. Helikopterler Kara ve Hava Kuvvetleri Komutanlıkları, Jandarma Genel Komutanlığı, Özel Kuvvetler Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Orman Genel Müdürlüğü kullanımına sunulacak. TUSAŞ, T-70 helikopterinin kabin, kokpit, kuyruk konisi, yatay ve dikey kuyruk, ana ve kuyruk rotor palleri gibi tüm ana parçaların üretimini, nihai montaj işlemlerini, testlerini ve entegre lojistik desteğini, ASELSAN temel aviyoniklerin geliştirilmesi ve entegrasyonunu, Sikorsky ile birlikte helikopter kokpiti geliştirilmesini, TEI T-700 motorunun üretimini, Alp Havacılık ise iniş takımları, dişli kutusu detay parça üretimi ve dinamik parçaların üretim ve montajını gerçekleştirecek. Sözleşme bedeli yaklaşık 3,5 milyar dolar olan Genel Maksat Helikopter Programı ile askeri ve sivil alandaki ihtiyaçlar karşılanırken, üçüncü ülkelere satışla Türkiye'ye 1,5 milyar dolarlık ihracata kapı açılacak.